Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Hayatımda böyle ufacık bir değişme gibi bir şey oldu. Ee, bir iş sürecim var şu anda. Ee, bir e, firmada şu anda reklam kısmında e, çalışmaktayım. Deneme süresi. Ama devam da edebilir, e, etmeyebilir. Şu anlık güzel gidiyor. Bakalım artık. Şimdi çalışmaya başladığım için de tabii ki de e, böyle evle çok fazla ilgilenemiyorum. E, ama bu demek değil ki evi ve sizi ihmal edeceğim. Tabii ki de hayır. Şimdi birazdan e, baktım ki böyle otur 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 bir hal oldum artık. Dedim ki en azından ben video açayım. Belki video açarken hani temizlik yaparım, çamaşırları falan asarım. Ondan sonra e, mutfak vesaire falan filan yaparım. Nuri ile akşam sinemaya gideceğiz. Atatürk'ün bu e, Son Akşam Yemeği filmine e, bilet aldım. Çok da merak ediyorum nasıl olduğunu dair. E, onun dışında da şimdi işte şey kalkmak istiyorum ama kalkamıyorum. O yüzden böyle videoyu açtım. Umarım siz de iyisinizdir. Her şey yolundadır. E, ben de ha, saç konusuna değinmek istiyorum arkadaşlar. Saçım bu arada çok dökülüyor. Hani acaba mevsimden mi bilmiyorum veya hani Sakarya'nın suyu mu farklı olduğu için saçım bu kadar çok dökülüyor hiç bilmiyorum. Ama hani gerçekten saçım bayağı dökülüyor. Ee, o yüzden ben de e, şampuan falan aldım, işte değiştirdim böyle. E, dün bir gratis alışverişim oldu. Onu size paylaşacağım biraz sonra. Onun dışında arkadaşlar e, biliyorsunuz ki Cumhuriyet Bayramı yüzüncü yıl. Hepinizin Cumhuriyet Bayramı'nı buradan da kutluyorum. E, yüzüncü yıl yani yüz yıl atam İyi ki bize Cumhuriyeti armağan etmiş. En büyük mirası gerçekten e, sonsuz büyük bir sevgiyle nice yüzyıllara diyorum. Şimdi onun dışında aldığım şeyleri birazdan size göstereceğim. Onun dışında şimdi kalkacağım, evi toplayacağım, işte çamaşır asacağım. Kısacası ev rutin işleri yapacağız. Ee, size çekebildiğim kısımları falan göstereceğim. Onun dışında da gratis alışverişini göstereceğim. Sonra işte duş alma, alma, hazırlanma. Ee, şimdi biliyorsunuz ki arkadaşlar e, temizlikten sonra duş alınır. Çünkü neden? <laughs> Çünkü önce ev sonra kendim falan. Neyse. Şimdi videoyu burada başlatıyorum. O zaman bir pazar vlogu videosu başlıyor.
Arkadaşlar şöyle bir su hazırladım. Şimdi de süpürüp sileceğim. Tekrar makineyi çalıştırdım. Çünkü bu sefer siyahları attım. Ee, beyazları serdim. Harika bir pazar, harika bir pazar. Arkadaşlar bir güncelleme yaptım. Bu şekilde daha hoşuma gitti. Çünkü zaten burada da iki tane çiçek var. O yüzden fazla geliyordu. Ay şu an güneş o kadar güzel yansıyor ki evime. Bakın ışık, güzel bir ışık. Evet dostlarım, şimdi temizlik bitti. Duş aldım. Giyindim. Biraz yüzüme bir şeyler süreceğim. Konuşamadım artık. Neyse, çok yoruldum. Şimdi size Gratis'ten aldığım ürünleri gösteriyorum. Ta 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 tam. Evet arkadaşlar, şimdi size hemen gösteriyorum. Bir tane Sleepy çıkıyor. Şöyle. Bir tane tabii ki deodorant. Rexona'nın bu deodorantını ne kadar çok sevdim biliyorsunuzdur. Bunu stokladım arkadaşlar. Bir tane pamuk. Beğenirim.
Daha sonrasında Celenes'in e, şu yağlı ve karma ciltler için leke giderici toniğini aldım arkadaşlar. Ben biliyorsunuz ki Celenes'in şu an güneş kremini kullanıyorum. E, toniğini de almak istedim. Aynı zamanda temizleyicisini de aldım. Bu ikisini böyle, yani üçünü toplamda aslında aşama aşama kullanmak istiyorum. Bakalım e, daha iyi olacak mı cildim? Yani yağ dengelemesi, lekeye karşı gerçekten giderici bir etkisi var mı? Gerçekten çok merak ediyorum. E, zaten sevdiğim bir marka olduğu için hazırda indirimdeyken almak istedim ve aldım. Daha sonrasında bir adet Nuriye de bir tane deodorant aldım. Bir adet ne çıkıyor? Ha, Celenes'in bu yağlı ve karma için tekrardan e, yüz yıkama jeli arkadaşlar. Benim cildim özellikle T bölgem gerçekten yağlı. Hele mesela pudra sürdüğüm zaman veya fondöten sürdüğüm zaman, yani mesela üst üste sürdüğüm günlerde gerçekten artık yağlanmaya başlıyor ve yağlanıyor. Ve çok pudra sürdüğüm için de e, aslında çok sürmüyorum ama hani sürme gereği hissettiğim zamanlar oluyor. E, sivilce çıkıyor bu sefer de. O yüzden ben e, bu sevdiğim markayı almak istedim. Bunları zaten kullandığım zaman size tekrar detaylı bir şekilde videosunu da çekerim arkadaşlar. Memnun kaldım mı, kalmadım mı, e, nasıl bir etki aldım diye sizi güncellerim yani, merak etmeyin. Son olarak da dostlarım Urban'ın şu e, biyotin ve kafein içeren şampuandan aldım. Bunun ben biliyorsunuz ki yani e, bu detoks muydu? Detoks ne alaka ya? Bu işte aynı serinin saç şeyini kullandım ben. Spreyini kullandım. Saç uzatmaya e, karşı fayda sağlaması açısından ve gerçekten de çok memnun kalmıştım. Şimdi yine aynı serinin şampuanını aldım. Çünkü söylemiş olduğum gibi saçlarımda bu ara çok dökülme fark ediyorum. Yani saçım gerçekten dökülüyor. Hani dediğim gibi acaba Sakarya'nın suyundan mı, havasından mı bilmiyorum. Belki mevsimsel bir geçişten dolayı da olmuş olabilir. Ama bu durumdan birazcık rahatsızım. O yüzden bu dökülme karşıtı etkili şampuan aldım. Bunu da deneyimlediğim zaman size paylaşacağım zaten. Memnun kaldım mı kalmadım mı diye. Bunların hepsini yüzde elli indirimden aldım arkadaşlar. Bakalım şimdi ne kadar tutmuş. Hayırlı işlerimiz ola. Ne kadar tutmuş? beş yüz elli altı T L yirmi beş kuruş. İşte bunlara beş yüz T L verdik. Zamanında bunlar böyle miydi? Tabii ki de değildi. Neyse. O kısmı geçiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi şu ıslak mendile gelirsek arkadaşlar, ben bunu bir paket almıştım. Daha sonrasında ya güzel bir ıslak mendil. Eğer ki hani kullanmadıysanız tavsiye ederim. Ama hani böyle aşırı aşırı e, çok güzel işte toz alıyor diyemem. Çünkü mesela toz lekesi birazcık bırakıyor. Ama mesela işte böyle diyelim ki aciliyetiniz var ve işte hani su yap, yani su yapamayacaksınız ve hani O an orayı atıyorum ki böyle suylu, çamaşır suylu falan silemeyeceksiniz. Hop, alıp hemen güzel bir şekilde silebilirsiniz. Ben özellikle mesela e, lavaboda, işte klozette, e, banyoda çok kullandım. Daha sonra mesela e, şeyleri silmek için falan, işte evimdeki bazı eşyaları silmek için falan da kullandım. Gayet de memnunum. O yüzden size bu alışverişimi göstermek istedim dostlarım. Umarım hoşunuza gitsin. Öyle işte. Şimdi neyse hazırlanıyorum artık. Çok konuştum. Şimdi çıkma vakti. Evet arkadaşlar. Tabii ki yine siyahlar giyindik. Tişört giyindim. Şöyle bir hırka aldım üzerime. Bunun ceketin altından görünmemesini çok isterdim ama belki önden bağlarız. Hiç sorun değil. Saçlarımı da kuruttum. Hafif bir makyaj, make-up, küpelerim. Gayet iyiyiz. Şıngır şıngır devam. Evet dostlarım, şimdi ben evden çıkıyorum. Bunu dik çektim çünkü arka planda çamaşırlık, çamaşırlar. Yani giyinme odam çok sıkıntılı şu an. O yüzden bu böyle çekildi. Evet arkadaşlar.
Oo.
Sakarya'da Cumhuriyet kutlamaları. Wow! İşte Sakarya. İşte Sakaryalı olmak. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Öbür yol ne alemde acaba, orası da kalabalık mı?
Kaç dakika var gitmemize?
Evet. Tamam.
Sakarya akşamları da böyle geçiyor işte arkadaşlar.
Hayır, sen bana mı korna çalıyorsun, müşteriye mi çalıyorsun, ne yapıyorsun?
Sakarya'daki insanlar trafiği sevmiyorlar. Ben İstanbul'dan geldiğim için hiç sıkıntı yok. Çok alışığım böyle şeylere. Ama genel olarak trafik sevmiyorlar. Sabırları yok arkadaşlar. Adın yazılacak mücevher taşa. Bugün İstanbul'da olmak vardı bak. Gerçekten şahane olurdu. Bakın burası Cadde elli dört. Sakarya'nın en lüks alışveriş merkezlerinden biri. Zaten toplasanız beş tane falan.
Beş tane derken.
Beş tane var. Kaç tane var?
Evet.
Yani İstanbul'u kıyaslarsak az. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Devam ediyoruz.
Yemin ediyorum topluluğun yarısının umurunda değil ha Cumhuriyet. Sırf şekil olsunlar diye çıktılar piyasaya.
Nereden biliyorsun? Bu benim kocam evimin direği. Kimin kocası bu?
Hadi oğlum. Hadi. Hadi az daha. Ha, başardık.
Aa, çok güzel oldu. Aferin bize.
Ha.
İnşallah vurmazsın. Bu ne hayatım? Hayatımın anlamı. Bu eldiven ne?
Eldiven manyak, tarladan geliyoruz ha. Çalışıyoruz biz. Emekçi insanlar. Hıyar.
<laughs>
bin beş yüz lirayı almak kolay olmadı.
Arkadaşlar bugün kocam fasulye satmış. Fasulye satıyorlar. Kaç kilo sattın fasulye?
Çok.
Çok güzelmiş fasulyeleri. Beğenirseniz size de linklerim. <laughs> Tarlayı linklerim. Bakın burası Serdivan A V M. Bu da Sakarya'nın diğer bir A, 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 konuşamadım, A V M'lerinden biri. Şimdi sinemaya giriyoruz. Bakın size şöyle az kalsın başımıza bela alıyorduk.
Oo, sen nesin öyle? Sakarya'da normal böyle şey.
Evet, Sakarya'da normal bir şey. Sakaryalı olmak bunu gerektirir değil mi Hafız?
O yüzden aha, çarptık bak.
Evet. Aferin sana.
Çarpınca dur kavramı burada böyle geçiyor.
Çarptın mı?
Evet.
Gerçek.
Evet.
Cumhuriyet ilan edeceğiz.